Aksa Süper Lig'de on birinci hafta mücadelesi Miracle Değirmenlik'in konuğu Göçmenköy Değirmenlik Sadık Cemil Stadı'nda oynanıyor karşılaşma. Karşılaşmanın hakemi Utku Hamamcıoğlu, Serdar Gürpınar, Yusuf Atlar yardımcıları, dördüncü hakem Evren Karademir ve Göçmenköy'ün vuruşuyla karşılaşma başlıyor. İlk bölümde Göçmenköy atakları, yapılan orta vuruş kafa dışarıya gidiyor. Miracle Değirmenlik atağı Hüseyin Değnekli pasını verdi. Hüseyin Sadıklar kademede uzaklaştırdı pozisyonu. Hasan Ulukök yerde kaldı bu pozisyonda. Mali'nin müdahalesiyle serbest atış kullanacak Miracle Değirmenlik. Topun başında Burak Koçar var. Burak vurdu, topu ağlara gönderdi. Dakikalar on sekiz, Miracle Değirmenlik Burak Koçar'ın golüyle bir sıfır öne geçiyor, izliyorsunuz. Kaleci Yusuf müdahalesi yetersiz. bir sıfır öne geçiyor Miracle Değirmenlik. Büyük sevinç var futbolcular. Teknik direktör Özgü Bayraktar'a sarıldı bu gol sonrasında. Hüseyin Değnekli ile ataklar devam ediyor. Yusuf çıktı, topun sahibi oldu. Sağdan geliyor Miracle Değirmenlik. Ulaş yaptı ortasını. Burak vurdu kafayı. Kaleci Yusuf. İkinci golüne yaklaştı Burak. Halil Uçar ileriye çıktı bu dakikada. Pasını verdi. Şükrü. Güzel bir çalım Mahmud'a, yaptı ortasını. Vuruş, top ağlarda gol. Burak Koçar kendisinin ve takımının ikinci golünü atıyor. Dakikalar kırk bir. Miracle Değirmenlik Göçmenköy karşısında farkı ikiye çıkarıyor. Şükrü'nün güzel çalımı, güzel ortası izliyorsunuz. Güzel bir çalım attı. Yaptı ortasını ceza sahası içerisine. Burak Koçar bu pozisyonları affetmez. Tek vuruşla topu ağlara gönderdi. Skor iki sıfır oldu. Miracle Değirmenlik kazanarak zirve takibini sürdürmek istiyor. Semih kullandı atışı. Mahmut karşıladı. İlk yarının da son pozisyonu oldu. İlk devreyi Miracle Değirmenlik Göçmenköy karşısında iki sıfır önde tamamladı. İkinci yarıya Miracle Değirmenlik'in vuruşuyla başlandı. Semih sağdan atağa destek veren Ulaş yaptı ortasını ceza sahası içerisine doğru. Akabueze vurdu kafayı, topu ağlara gönderdi. İkinci devreye adeta golle başlıyor Miracle Değirmenlik. Dakikalar kırk yedi, skor üç sıfır oluyor. Ulaş'ın güzel ortası. kırk yedinci dakikada ileriye çıktı Ulaş. İzliyorsunuz. Baktı, ölçtü, biçti, yaptı ortasını. Akabueze bomboş pozisyonda vurdu kafayı. Topu ağlara gönderdi. Skoru üç sıfıra getirdi. İkinci devrede Göçmenköy'de kaleci değişikliği. Yusuf'un yerine kalede Kemal var. Burak Koçar yaptı ortasını. Hüseyin Değnekli vurdu kafayı. Top dışarıya gidiyor. İçeriye çevirdiği top paralel bir şekilde dışarıya gitti. Akabueze. Dördüncü gol arayışları faul.
Tehlikeli bir noktadan serbest atış kullanıyor Miracle Değirmenlik. Burak Koçar vurdu, golü attı. Kendisinin üçüncü, takımının dördüncü golü. elli altıncı dakikada Burak Koçar yıldızlaşıyor. Miracle Değirmenlik farkı dörde çıkarıyor. Çok güzel bir gol daha izledik. Burak Koçar üçüncü golünü attı gün adına. Göçmenköy'de farkı azaltma çabaları. Endue yaptı ortasını, açılan top Musa topla buluştu. Destek veren Cemal, topla buluştu Cemal. Yaptı ortasını ceza sahası içerisine doğru. Samet indirdi. Bekir'in vuruşu. Endue'nin önünde kaldı. Vurdu, golü attı. Endue Mujeci altmış üçüncü dakikada skoru dört bir yapıyor. Fark üçe iniyor. Değirmenlik Sadık Cemil stadında. Bomboş pozisyonda Endue kontrol etti. Dönüp vurdu. Hasan Piro'yu mağlup etti. Skor dört bir oldu. Beşinci gol arayışları. Hüseyin Değnekli Gökhan mücadelesi. Hüseyin topu kazandı. Çok şık bir çalım. İçeriye kesti. Justice yaptı plasesini, kaleci Kemal golü önledi. Göçmenköy gol arıyor. Samet Semih'in müdahalesiyle yerde kaldı. Semih sarı kart görüyor bu pozisyonda. Sağdan geliyor Göçmenköy. Hüseyin Sadıklar yaptı içeriye ortasını. Mustafa Gezer vurdu kafayı, topu ağlara gönderdi. altmış yedinci dakikada genç futbolcu golü atıyor. Oyuna ikinci yarıda dahil olmuştu. İzliyorsunuz. Mustafa kaleci Hasan Piro'nun üzerinden topu ağlara gönderdi. Farkı ikiye indirdi. Skoru dört ikiye getirdi. Göçmenköy umutlanıyor bu golle. Endue vuruşunu yaptı, kaleci Hasan Piro. Net bir pozisyon Göçmenköy adına. Samet yaptı ortasını. Hasan Piro'dan seken top. Endue müsait pozisyonda vuruyor. Kaleci Hasan'da kalıyor top. Mutlak bir pozisyon. Göçmenköy bu pozisyondan yararlanamıyor. Cemal. Semih peşinde. Semih'in müdahalesi. Sarı kartı vardı. İkinci sarı kart ve kırmızı kart çıkıyor. Semih Ünaldı'ya yetmiş dördüncü dakikada. Miracle Değirmenlik sahada on kişi. Günün başarılı oyuncularından Semih kırmızı kart görüyor. Musa Ulaş'tan sıyrıldı. Şut açısı vurdu. Kaleci Hasan Piro için kolay bir top oluyor. Göçmenköy maçı bırakmıyor ama savunmada da açıklar veriyor. Justice pası Barkın savunma arkasına pas, Hüseyin Değnekli hareketleniyor. Topu ağlara gönderiyor ancak offside gerekçesiyle gol değer kazanmıyor.
Göçmenköy atakları. Mustafa çizgiye indi. Dar açıdan vurdu. Top direkten döndü. Dönen top Hüseyin Sadıklar mutlak bir golü kaçırıyor. Altı pastan dışarıya gönderdi. Miracle Değirmenlik atakları. Hüseyin Değnekli rakibi Mahmut'tan güzel sıyrıldı. Dribling halinde kaleciyle karşı karşıya yaptı plasesini, topu ağlara gönderdi. Genç futbolcu attı. Miracle Değirmenlik rahatladı. Dakikalar doksan. Miracle Değirmenlik Göçmenköy karşısında beş iki öne geçiyor. Güzel bir plase. Hüseyin Değnekli her gol sonrası olduğu gibi bu gol sonrasında da sevincini babasıyla paylaşıyor. Maçın son düdüğü geliyor. Karşılaşmayı Miracle Değirmenlik beş iki kazanarak üç puanı hanesine yazdırıyor.